Sınıflar için dirençlerin bağlanması konusunu işleyeceğiz. Şimdi iki türlü bağlanma şeklimiz var. Bunlardan bir tanesi seri bağlama, diğeri ise paralel bağlama diye gösterdiğimiz bağlama çeşididir. Evet, şekilde gördüğünüz devrede voltmetreleri ve ampermetreleri gözlemliyorsunuz. Bakın üç tane direnç verilmiş. Şimdi bu dirençler nasıl bağlanmış? Tek bir kablonun üzerine bağlanmış. Bu dirençler bakın tek bir kablonun üzerine bağlanmış ve tek bir sıra halde, yani ne yapmış? Birbirini takip eden bir sistemde bağlanmış. O zaman direncin eşdeğer direncini bulmak istiyorsak R eş. Ne demektir bu? Eşdeğer direnç diye söylenir arkadaşlar. R bir artı R iki kadar olacaktır. R iki artı R üç. Daha fazla seri bağlı devre varsa o da aynı şekilde ona eklenerek devam edecektir. Bu dirençler için dikkat ederseniz arkadaşlar devrede bir de akım çıkartmışım. Bakın buradan bir I akımı çıkmışım. Burada I bir akımı olmuş. Burada I iki akımı olmuş. Burada I üç akımı olmuş. Sonra tekrardan I akımı olarak geri dönmüş. Bakın tek bir kablo ve tek bir akım. Yani hepsinden geçen miktar nedir? Aynıdır değil mi? O zaman devredeki I akımı I bir akımına eşittir. Aynı zamanda I iki akımına eşittir. Aynı zamanda I üç akımına eşittir diye söylüyoruz. Hepsi aynı akım değeridir. Ve dikkat ederseniz bir de devreye neler bağlanmış arkadaşlar? Voltmetreler bağlanmış bakın. Voltmetreler bağlandığına göre ne yapıyoruz? O zaman bakın bu devredeki, yani şuradaki V bir voltmetresinin ölçtüğü değer, yazalım. V bir voltmetresinin ölçtüğü değer I bir çarpı R bir kadardır. V iki voltmetresinin ölçtüğü değer I iki çarpı R iki kadardır. Ve V üç voltmetresinin ölçtüğü değer I üç çarpı R üç kadardır. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu üçünün toplamı ne olması lazım? Pildeki gerilim veya potansiyel fark olması lazım. V bir artı V iki artı V üç olarak pildeki gerilimi sağlamış olması gereklidir diye söylüyorum. Seri bağlama yöntemi bu şekildedir arkadaşlar. Bizim için en önemli yerlerden bir tanesi bu. Diğeri bu. Ve aynı şekilde diğeri ise budur. Bu üç bilgiyi bilmemiz gereklidir diye söylüyoruz.
Şimdi paralel bağlamaya değinelim. Bakın bu sefer paralel bağlama nasıl arkadaşlar? Dirençlere bakın. Akım çıkmış. Dirençleri görüyoruz. R bir, R iki ve R üç. Nasıl bağlanmışlar arkadaşlar? Alt alta bağlanmışlar. Bu şekilde alt alta bağlamaya biz paralel bağlama diyoruz. Ve paralel bağlamada eşdeğer direnci bulabilmek için bir bölü R eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üç olarak yazıyoruz. Yani eşdeğer direnci yazım şeklimiz bu şekilde olmalıdır diye söylüyoruz. Aynı şekilde bakın akım I akımı buradan çıkmış, şuraya gelmiş. Ne yapmış arkadaşlar? üç parçaya ayrılmış değil mi? O zaman I akımının değeri nedir diye sorduğumuz zaman I bir artı I iki artı I üç. Ve volt değerlerine baktığımız zaman hepsine birer voltmetre bağlanmış. Bu volt değerlerini ölçmemiz için I bir R bir, I iki R iki ve I üç R üç. Ama bilmemiz gereken bir şey var. Paralellerde bütün volt değerleri birbirlerine eşit olmalıdır diyoruz. Bu da çok önemli bir şey doğuruyor bize. İleriye doğru kullanacağımız bir bilgi doğuruyor arkadaşlar. Akım ile direnç ters orantılıdır. Yani şöyle söyleyebiliriz. Akım ile direnç terstirler. Yani arkadaşlar akım direnç görmek istemez. İleriye doğru da çokça fazla kullanacağımız bilgilerden biri olacaktır bu da. Burada da dikkat etmemiz gereken şeylerin başında bu üç maddemiz var. Bir de bu üç maddemize ek, bir de ne olacaktır? Akım ile direncin birbirlerine ters olduğu bilgisi olacaktır. Evet, K ve L aralarındaki eşdeğer direnç nedir diye sormuş. Şimdi beraber bakacağız arkadaşlar nasıl yapmamız gerektiğini hep beraber dikkat ederek yapacağız. Bakın burası bir bölü altı, burası bir bölü üç. Bunlar birbirlerine alt alta bağlandıklarına göre paraleller mi? Paraleller. Hemen bulalım. bir bölü altı artı bir bölü üç eşittir bir bölü R ya da R fark etmez. Şimdi şurayı iki ile genişletirsem ne yapar arkadaşlar burası? iki bölü altı yapar değil mi? bir de burada var. Toplamları ne yapar o zaman? üç bölü altı yapar. üç bölü altı bir bölü R ise Bunları sadeleştirirseniz ne olacaktır? bir bölü iki olacaktır. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Eşdeğer direnç bakın bir bölü R diye yazılmış. Ters çevirdiğinizde bu ikisinin eşdeğer direnci nedir diye sorduğunda bize neymiş arkadaşlar? Burası ikiymiş. Şimdi hemen şuranın iki olduğunu buldum. Bakın şuranın iki ohm olduğunu buldum. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle çizelim. Sonra böyle bunun yanındakini çizelim. Üstteki kablo bakın bu şekli aldı. Bir de alttan gelen ne var? altı ohmluk bir direnç var. Evet arkadaşlar, devre bu şeklimizi almış oldu. Şimdi bakın burası iki, burası dört. Bunlar seri bağlı değil mi? Seri bağlı olduğuna göre tek bir direnç olarak yazarsam burası ne olacaktır? altı olacaktır. Yani bu altı ile bu altı birbirine paralel oldu. Hemen yazıyorum. bir bölü altı artı bir bölü altı bir bölü R demektir. iki bölü altı yapar değil mi toplamları? bir bölü R demektir. iki bölü altıyı da sadeleştirirseniz bir bölü üç çıkar. R eş buradan ne olacaktır arkadaşlar? üç ohm kadar olacaktır. Devrenin eşdeğer direncini sormuş bize. Ne olacaktır eşdeğer direncimiz? üç ohm olacaktır diyor. Şimdi arkadaşlar iki numaralı sorumuza bakalım. iki numaralı sorumuzda da bir değişik bir yöntem uygulayacağız. Harflendirme dediğimiz bir yöntem uygulayacağız. Bakın dikkat edin, zaten devrede bize bir şeyler vermişler. Harfleri vermişler. Bizde de kullanmamızı istiyorlar. Vermeye de bilirlerdi. Biz kendimiz seçebilirdik. Şimdi dikkat etmeniz gerekenlerden biri harflendirme yöntemlerinde bir, önümüze direnç çıkana kadar harf götürülür. İki, ampermetreden harf geçer. Üç, voltmetreden harf geçmez. Şimdi bu üç başlığı bilelim. Ne demiştik? Bir, önce bire bakalım. Önümüze direnç çıkana kadar harf götürülür. Bakın K'dan çıktım. Kabloyu takip ettim. Geldim, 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 geldim. Burada karşıma ne çıktı? Direnç çıktı. Harfi oraya yazdım. K harfi.
Bu yolu kullandım. Başka gidebileceğim yol var mı? Var. Bak buradan geldim. Karşıma direnç çıktı. Oraya harfi koydum. Sonra başka gidebileceğim yol var mı? Var. Geldim, geldim, geldim. Karşıma ne çıktı? K harfi çıktı. Koydum. Bir de sondaki harfe bakalım. Ne koymuşlar? L harfi vermişler. Çıktım. Yola çıktım. Buradan geldim, geldim, geldim. Burası ne olacaktır? L harfi olacaktır. Hocam buradan gidebilirdik. Evet gidebilirdik. Burada da direnç çıktı karşımıza, kaldık. Böyle gitseydik eğer burası olacaktı. Daha da devam edebilirdik. Buraya da devam edebilirdik. L harfi koydum. Şimdi bir de arkadaşlar orta kısım harf almadı. Almayabilir. Buraya M demişim. Burası M olur. Direnç çıktı bakın karşıma. Burası da M olur. Burası da M olur. Şimdi bunu niye yaptık? Bunu şu yüzden yaptık. Kim seri, kim paralel görmek için yaptık. Peki nasıl göreceğiz? Şu şekilde göreceğiz. Bakın bana devrede ne vermiş? K harfini başta, L harfini sonda vermiş. Biz de yazalım. K harfi başta, L harfi sonda. Ortaya ne vermiş arkadaşlar? M harfini vermiş. Bakın geliyorum M harfinde orta noktaya koyuyorum. Tamam. Şimdi tek tek yazalım. K ile M arasında hangi harf vardı? dört vardı. dört, on. Yazdım. M ile L arasında altı var. M ile L arasında üç var. Aynı harfleri alt alta yazacağım. Sonra K ile L arasında bakın ne var? on iki var. Değil mi? K ile L arasında on iki var. Bir de şuradaki K L arasında ne var? Onu da yazalım. Buradaki K L arasında ise ne var? altı var. Bakın devre ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Şunlar paralel. Buradan gelen buna seri. Sonra üçü birbirlerine nedir? Paraleldir. Şimdi çözmeye başlayalım. Önce burası var. Önce buranın değerini bulalım. Hemen yazalım. bir bölü altı, bir bölü üç, bir bölü x demek. Şuraya iki yap, eşit iki yaptığınız zaman üç bölü altı olur değil mi toplamları? Şurası iki olacaktır. iki ile de biri toplarsanız üç yapacaktır. üç bölü altı bir bölü x. Burası zaten arkadaşlar üç bölü altıyı sadeleştirdiğiniz zaman bir bölü iki, bir bölü x olduğuna göre x'i bulabilmem için ters çevirmem lazım. O zaman x dediğim yer iki. Bakın şurası iki. Burası iki ise yani burada M L arasında tek bir tane yazdım. Yani iki burası. dört, iki daha bunların toplamı ise seri olduğuna göre ne olacaktır komple? Şuranın değeri ise altı olacaktır. Bakın ne oldu? bir bölü altı, bir bölü altı ve bir bölü on iki oldu burası. Bu da neye eşittir? bir bölü x'e eşittir diyorum. Şurasını iki yazarım. Şurasını da iki yazarım. Değil mi? iki bölü on iki, iki bölü on iki, bir bölü on iki yani iki. iki de burada dört, bir de burada ne olacaktır? beş yapacaktır. Buranın değeri ne olacaktır arkadaşlar? beş bölü on iki, bir bölü x olacaktır. X buradan ne gelecektir? Devrenin eşdeğer direnci on iki bölü beş olarak geçerli olacaktır diye söylüyoruz. Hocam biz bunları dört harfli, beş harfli, altı harfli yapabiliyor muyuz diye sorduğumuz zaman evet, bunları bir dört harfli, beş harfli, altı harfli yapabiliriz. Fakat o zaman da devreyi yazarken çok karıştıracağız. Çok karışacak. Bazı yerlerde boşluklar olacak. Genellikle tercih etmiyoruz. üç harfli şekilde tercih ediyoruz. E dört harfli, beş harfli çıkarsa ne olur? Bir yerlerde çok kısa bir sürede serilik veya paralellik gösteren bir şeyler olması lazım. Bir şeyler ortaya çıkması lazım. Önce onları yaparsanız daha kolay bir şekilde çözebilirsiniz. İlerleyen sorularımızda da karşımıza gelince arkadaşlar hep beraber bakacağız zaten. Evet, üç numaralı sorumuza bakalım. Bu da güzel bir soru. Harflendirme metoduna uymayan bir soru bu da. Ama hangisi paralel, hangisi seri çok zor gözlemleyebildiğimiz bir soru arkadaşlar. O yüzden de her zaman şekle bir bakın. Bakın şekil geometrik gidiyor. Yani burada bir tane dikdörtgen veya kare var. Bakın burada bir tane dikdörtgen veya kare var. Bunun yanında bir tane daha dikdörtgen veya kare olabilirdi. Bunlar tekrarlı devrelerdir. En sonuna bakın bunun. En sonunda mutlaka serilik veya paralellik bir şey çok net şekilde gözüküyor. Bakın tek bir kablo değil mi burası? Buraya kadar tek bir kablo değil mi? Bunların üçü de birbirlerine nedir arkadaşlar? Seridir. Seri ise dört, dört, dörtten buranın değeri ne olacaktır? on iki ohm olacaktır. Yani burası şöyle oldu bakın. Şöyle şuraya direncimizi çizdim. Şöyle ne oldu? on iki ohm oldu. Şimdi bununla bu birbirlerine paralel oldu değil mi? Hemen yazalım. bir bölü on iki buradan gelen var. bir bölü on ikide kendisi var. Ne oldu arkadaşlar? bir bölü on iki, bir bölü on iki daha. Toplamları iki bölü on iki oldu. Sadeleştirdiğiniz bir bölü altı oldu. O ikisinin direnci, eşdeğer direnci o zaman ne çıktı? altı çıktı. Yani ben buraya şuranın yerine komple altı ohm yazmış olsam devrenin buradan ötesi tamamı gitti. Bakın devre aynısı şekilde kendini dev tekrarlamaya başladı. Hemen bakıyorum. Burası iki, burası iki. Bakın seri şu üçü birbirine seri oldular. iki, altı daha sekiz, iki daha on. O zaman bir bölü on artı bir bölü on ne yapar arkadaşlar? iki bölü on yapar. O da zaten bir bölü beş demektir. O zaman devrenin eşdeğer direnci ne olacaktır? beş ohm olacaktır. Evet, burada harflendirme metodu yapabilir miydik? Yapabilirdik. Fakat çok fazla harf vermiş olacaktık. Bu da çok işimize gelmeyecekti. Böyle geometrik bir dizi şeklinde devam eden soruları en sondan başlayın. Orada kesinlikle seri vardır arkadaşlar. O seriyi kullanarak seri paralel, seri paralel şeklinde gelmeye çalışın. Evet, şimdi arkadaşlar dört numaralı sorumuza başlayalım. Bakalım dört numaralı sorumuz bize ne diyor? Eşdeğer direnç nedir diye soruyor. Şimdi gene harflendirme metoduyla başlayalım. Önümüze direnç çıkana kadar gittik. Buraya ne dedik? K dedik. Direnç çıktı. Başka gidebileceğimiz yol var mı? Yok. Buraya geldim. L harfi var. L dedim. L dedim. Bakın direnç çıkana kadar gittim, yazdım. L dedim. Sonra M harfi verdim. Bakın M, M, M dedim. Burası da tamamlandı. Buraya da bir şey dedim. T, T, bakın direnç çıktı, direnç çıktı, direnç çıktı. T dedim. Burası da tamam. Şuraya harf kalmadı. Şuraya X dedim. X, X, bakın buradan geldim. X, sonra geldim buraya geçtim. Ne dedim? X demiş oldum. üç harften fazla oldu. bir, iki, üç, dört, beş harfli bir sistem oldu. Şimdi bu sistem iyi bir sistem değil bizim için. Neden? Nedenini de söyleyelim arkadaşlar. Çünkü yazdığımız zaman boşluklar oluşmaya başlayacak. Şimdi K'yı başa yazdınız. L'yi de sona yazdınız. T'yi mi K'nın yanına yazacaksınız? X'i mi K'nın yanına yazacaksınız? M'yi mi K'nın yanına yazacaksınız? Hangisini yazacaksınız belli değil. O zaman bakacağız. Kolay, gözle görülebilen serilik veya paralellik arayacağız. Ki görebiliyoruz. Nasıl görebiliyoruz? Harfler bize yardımcı oluyor. Bakın arkadaşlar burada ne diyor? M, L. Burada ne diyor? M, L. Aa, bunlar birbirlerine paralellermiş. Paralellermiş. Hemen bulalım. bir bölü altı artı bir bölü altı ne yapar arkadaşlar burası? iki bölü altı. Ters çevirdiğinizde eşdeğer direnç buradan bu ikisinin eşdeğer direnci ne gelecektir? üç gelecektir. Başka var mı diye baktığımızda bakın X T, X T. Bir de burası var değil mi? Şurayı da bir bulalım. Hemen. Yazalım burayı da. bir bölü on iki bir bölü dört diye yazdık. Şurayı üç ile genişletirsek üç bölü on iki, bir de burada var. dört bölü on iki olacaktır. O da bir bölü üç demektir. Değil mi sadeleştirme? Buranın eşdeğer direnci de ne olacaktır? üç ohm olacaktır. Yani devre şöyle bir şey oldu bakın arkadaşlar. Şurada iki. Şurası altı idi. Bu ikisini bulduk. Onun yerine de mesela üç yazabiliriz. üç yazabiliriz. Değil mi? Şurası ne olacaktır? altı olacaktır. Soruda vermiş zaten. Sonra da burası kalacaktır. Bakın bununla bu, bununla bu birbirlerine seri oldular değil mi? O zaman ne yapacağız? Şurasının tamamı seri olduğu için ne söyleyebilirim? Şuranın tamamı seri olduğu için dokuz. Şuranın tamamı da seri olduğu için dokuz. Şimdi devreyi bir daha çizeyim. Bakın burası ne oldu? ikiye daha hiç dokunmadım. iki burada kaldı. Burası dokuz. Burası da dokuz. E bunlar paralel oldular. O zaman yazayım bir bölü dokuz. bir bölü dokuz. Ne yapar arkadaşlar toplamları? iki bölü dokuz yapar. X buradan ters çevirdiğinizde dokuz bölü iki çıkar. Ne mi ters çevirmemiz lazım? Çünkü dokuz bölü iki. X buradan ne çıkacaktır? dört buçuk çıkacaktır. Yani şuranın değeri, şu ikisinin değeri dört buçuk. Yanında da bir tane seri bağlı iki ohm var değil mi? O zaman cevabımız ne olacaktır? iki artı dört buçuktan seri bağlı olduğu için dört buçuk artı ikiden ne çıkacaktır diye söylüyoruz. altı buçuk ohm çıkacaktır diye söylüyoruz arkadaşlar. Evet, beş numaralı sorumuza bakalım. Yine hangisi paralel, hangisi seri çok net göremediğimiz bir soru tarzı. Hemen harflendirme yapalım. Önümüze direnç çıkana kadar harfimizi götürelim. K. Önümüze direnç çıktı. K. Bitti. Başka gidebileceğimiz yol yok. L'ye bakalım. L. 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 Bir de şurası kaldı. İç tarafa harf vermedik. Herhangi bir uca M diyelim. M. Burası da M olacak. Burası da ne olacak arkadaşlar? M olacak. Kaç harfli oldu? üç harfli oldu. En sevdiğim K başta, L sonda, ortada ise M harfi var. K M arasında dört. M L arasında üç. M L arasında altı. K L arasında ise ne var arkadaşlar? on iki var. Devrem bu hale geldi. Şunlar birbirlerine nedir arkadaşlar? Paraleldirler. bir bölü üç, bir bölü altı. Hemen yazalım. bir bölü üç, bir bölü altı. Paydayı eşitlerseniz şurada iki bölü altı yapar. bir ile de toplarsanız üç bölü altıdan burası bir bölü iki. Ters çevirdiğinizde buradan x'in değerine gelecektir. iki gelecektir. Bakın buranın değeri ikiymiş. iki, dört daha o zaman böyle topladığım zaman seri bağlı olacaktır diye söylüyorum. Böyle topladığım zaman ise buranın değeri altı olacaktır. O zaman bir bölü altı artı bir bölü on iki diye söylemem lazım. Şurayı iki ile genişletirsem iki bölü on iki, bir ile toplarsam üç bölü on iki yapar. Sadeleştirdiğimde üç bölü on ikiyi sadeleştirdiğimde üç bölü on iki yapar. Sadeleştirdiğimde bir bölü dört yapar. Ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk. Devrenin eşdeğer direnci ne çıkacaktır? O zaman dört ohm kadar olacaktır diyoruz. yedi numaralı sorumuza bakalım arkadaşlar. Şekildeki elektrik devresinde iç dirençler önemsizdir diye soruyor. Buna göre potansiyel farkımız bu sefer bize neyi soruyor? E'nin değerini soruyor. Bunu bulmamız için, E'yi bulabilmemiz için volt değerini soruyor. I çarpı R'yi soruyor bize. Ana koldan çıkan akımın üç amper olduğunu biliyoruz ama buradaki R'mizin ne olması lazım? Eşdeğer direnç olması lazım. Hemen eşdeğer direnci bulalım. bir bölü üç, bir bölü altı. Diğer sorularda da çözdük arkadaşlar. Bunun iki çıktığını biliyoruz. iki ohm çıkıyor. iki, dört daha toplamları ne yapmış oldu? altı ohm yapmış oldu. Yani eşdeğer direncimizin değeri nedir diye baktığımız zaman ne olacaktır? altı ohm diye söyleyeceğiz. Burası altı ohm. E arkadaşlar ana koldan çıkan akımın değeri ne kadarmış? üç ohm kadarmış. Burası ise V. O zaman burada potansiyelimiz, pilde okunan potansiyelimizin değeri on sekiz volt kadar olacaktır diye söylüyoruz. Evet arkadaşlar dokuz numaralı sorumuza geçelim. Şimdi dokuz numaralı tarzı sorularda ise akım ile direncin birbirlerine ters orantılı olduğunu söylemiştik. Ondan yararlanarak yola gideceğiz. Şimdi şekildeki elektrik devresinde X direnci iki amper akım geçmektedir diye söylüyor. Voltmetrenin ölçtüğü değer kaç volttur diye sorduğu zaman bize arkadaşlar bakın buradan iki akım geçmektedir değil mi? Yani buranın volt değeri altı ohm çarpı ikiden burası on iki volttur. Paralellerde ne söylemiştik? Burası on iki voltsa onun altındakinin de on iki volt veya üstündekinin de on iki volt olması lazımdır. E dört ohm buradan geçiyorsa on iki voltu sağlamamız için buradan ne kadar geçmesi lazım? üç amper geçmesi lazım. Bakın geldim buraya.
Buradan iki amper geliyorum. Buradan da üç amper geliyorum. Bu ikisi birleşip buradan beş amper olarak mı geçiyorlar? beş amper olarak geçiyorlar. Ampermetrenin üstünden akım geçmezdi biliyorduk. O zaman beş amper nereden geçecek? Buradan geçecek. O zaman V'nin değeri I çarpı R olarak göstermiştik, değil mi? O halde akımım beş, buradan geçen direncim beş. O zaman voltmetrenin ölçeceği değer ne olacaktır? yirmi beş volt olacaktır. Bakın akımla direncin ters orantılı olmasının sebebi budur zaten. Buradaki volt değeri altı kere iki on iki. Buradaki volt değeri altı kere iki on iki. Paralel katlarda neydi? Voltlarımız birbirlerine eşit olacaktı diye söylüyoruz arkadaşlar. Yine aynı tarz bir soru bu da arkadaşlar. Bizim için önemli bir soru tarzı. Şimdi bakalım ne diyor? Şekildeki devre parçasında X direncinden geçen akım üç amper. Şimdi buradaki volt değerim ne kadar arkadaşlar? dört kere üç on iki değil mi? O zaman buradaki volt değerim de on iki olması lazım. O zaman buradan dört amper geçer. Buradan ise on iki volt olması için buradan da iki amper geçer. Böylelikle şuradan gelen akım miktarım benim nedir? dokuz amper olarak geçer. Ana koldaki I akımım. Ana koldaki I akımımın benim dokuz amper olduğunu buldum. Yani buradan dokuz amper olarak geliyorum. Şimdi şu ikisi birbirine seri. Yani burada toplamda altı var değil mi? altı ohm var. Burada kaç ohm var? on iki ohm var. Buradan akımın K kadar değeri geçerse çarpımları on iki K oldu. O zaman buradan da çarpımların on iki K olabilmesi için iki K kadarı geçer. O halde arkadaşlar üç K eşittir dokuz amper dersek K buradan ne gelecektir? üç amper gelecektir. O zaman hemen getirelim yerine yazalım. Burada üç amper yazdığıma göre buradan altı amperi geçiyor. Buradan ise üç amperi geçiyor demektir. altı bunun üstünden geçti. Sonra altı amper nereden geçti? Buradan geçti. Bana voltmetrede okunan değeri soruyordu. V eşittir I çarpı R'den yola çıkarak gidiyorum. Değil mi? I'mız ne kadar? Benim altı amper. Hangi direnci ölçüyor? dört ohmluk direnci ölçüyor voltmetre. O zaman ne olacaktır? yirmi dört volt değerini okuyacaktır. Akımla direnç arasındaki farklılık da budur arkadaşlar.